Hazırlandım, şimdi dershaneye gidiyorum. Kombinim. Söylememiştim, bunun farkındayım, bu vlogda öğrendiniz ama olsun. Aslında son zamanlarda çok aktif olamamamın nedeni sosyal medyada zaten bu dershaneye başlamış olmam. Ayrıca da ders çalışıyor olmam. Çünkü ben artık Y K S öğrencisi sayılıyorum. Yani bu yazdan sonra on ikinci sınıf oluyorum ve teknik olarak on ikinci sınıfların, eski on ikinci sınıfların sınavı bittiği için artık Y K S tayfa ben oluyorum. O yüzden başladım artık <laughs> ben de çalışmaya. Çiçek hala çok güzel. Minik bir özet geçmem lazım. Yemek siparişi vermeyi bu iki kişi birden beceremedik. İnternetten baktığımızla arayıp söylediğimiz arasında fark vardı. Siparişten vazgeçtik, internetten söyleyelim dedik. O sırada derse girmek zorunda kaldık çünkü teneffüsümüz bitti ve biz yemek siparişi veremedik. Sonra hemen ailelerimizi aradık. <laughs> Dershaneden çıkmak için özel izin aldık. Çok aksiyon. Pardon. Elif benim olduğum dershaneye yazıldı. Mantar söyledim. Dönüyoruz, karnımız iyice doydu şükür. Hiç dershanede yaptığım şeyleri gösteremiyorum dediğim gibi. Telefonları topluyorlar sabah ve akşam çıkarken alıyoruz ve bu da yorucu. Bu da bana daha çok yakıştı. Camımın filmini değiştirmeye geldik de. Güneş gözlüklerine de bakıyorum. Lazım, vuralım hayatın gelişine. Belki biraz daha dans etmek lazım. Yakalım kafaları.
Böyle yapınca sen ona bir...
Belki çok da şey yapmamak lazım.
Dur.
Çok havalı.
Dur ip bu ya.
<laughs>
Hadi kapatıverin, kapatıyorum.
Koyayım mı bagaja bunu geri?
Koy.
Hava çok güzel. Ani olarak sırt çantamı eve bırakıp havuza girme kararı aldım. Şöyle şezlonguma yerleşiyorum. Gerçekten yorucu bir günün ardından iyi gelecek. Yaklaşık bir saat falan yüzdüm. Şimdi havuzdan çıktım. Hafif esiyor. O yüzden suyun içindeyken üşüdüm açıkçası. Şimdi bakın saçlarım yaş, o yüzden esintiyi göremiyorsunuz. Her neyse yatağımı da alıp eve geçeceğim. Yves Rocher'un şu saç parfümünden sıkacağım. Şöyle ki ben yanlışlıkla erkek şampuanı almışım ve saçım o yüzden erkek şampuanı kokuyor. Biz çok ani bir şekilde mangala gitmeye karar verdik. Ve elimde neden tesbih var bilmiyorum. Kombinlerimiz mangal kombinleri. Nasıl influencer olmak?
Ben zaten influencer'dım.
Ben daha influencer'ım. Şöyle çorapların üstüne Crocs giydim ama olsun. Çünkü gideceğimiz yerde çok fazla böcek oluyor. Ben de ısırılmak istemiyorum. Ceket falan da aldım.
Ee,
Irmak kenarındayız. Burada piknik masaları var. Kendinden mangalları da var. Burada istiyorsunuz işte yiyeceklerinizi kendiniz getiriyorsunuz. Salata tarzında şeyleri falan zaten isterseniz size getiriyorlar falan. Siz sadece etinizi getirip kendiniz pişiriyorsunuz tarzında bir yer. Çok yoruldum, çok uykum geldi. Bir an önce uyumak istiyorum eve gidip. Evet, on iki yirmi gibi zaten bizim öğle aramız başlıyor. Dershaneye sipariş vereceğim ben. on iki yirmi on iki otuz gibi gelirse çok iyi olur aslında bizim için de. Dershanesi. Acaba Kentucky Burger var mı? Ödemeyi kartla yapacağız. Tamamdır, iyi günler. Bu sefer başarılı bir şekilde sipariş vermeyi başardık. Telefonları bırakıyoruz şimdi. Selam. Şimdi tekrardan evden çıktım. Yapmam gereken şeyler var. Güneş arkadan geliyor. O yüzden bir yandan yürümem de gerekiyor. Her neyse. Özel ders için bir öğretmenle görüşmeye gideceğiz. Dershaneden çıkıp üstümü falan değiştirdim. Yemeğimi yedim. Saat yedi buçukta görüşecektik. O yüzden bir kafeye gidiyoruz. Annemle babam beni arkada bıraktı şu an çünkü vlog çekiyorum. Irmak kenarına geldik. Şuradaki kafeye gideceğiz.
Bakar mısın? Bakar mısın bir?
Birleşik mi? Tamam. Ondan sonrasında ekipte ya ben tamam anneciğim senin için Onu hayır, değiş.
Az önce gördüğünüz tavşan benim matematik öğretmenimin tavşanıydı. Zaten ders yapmak için değil de bir yol haritası çizmek, bir konuşalım falan diye kafeye gelmiştik ve işte küçük oğulları var. Onlar da geldi gelirken tavşanını falan getirmişler. İsmi Tavşik bu arada. Aşırı sevimliydi. Böyle iki saattir falan onunla oynuyorum. İşte annemler falan sohbet ederken hocayla. Burası da böyle bir yer. Yani hep yeşillikli. Ve şurada görünmese de ırmak kenarı falan var. Şu an kalabalık, çok fazla insan geldi. Biz ilk geldiğimizde kafe falan da daha boştu.
Bu ne siyah lan?
Kertenkeleye bakın. Pastaneye uğradık bir çünkü canım kahvaltı yapmak istedi. Hemen bir özel ders kombini. Tight, böyle bir üst ve dop dolu bir çanta. Ah.
Gerçekten şu aralar o kadar çok yoruluyorum ki size anlatamam. Bir gün bir sohbetli sohbet videosu çekip biliyorum serinin ismi bir tık saçma ama size anlatmak istiyorum. Çıkıyorum hocanın evine doğru, gördüğünüz gibi asansördeyim. Evet, sınavdan yeni çıktım, deneme sınavından. O yüzden minik bir çantamla ne var turu yapacağız. Benim denemeye gitme çantam. Bir adet su, çok az içilmiş. Bir adet cüzdan, ne olur ne olmaz. Bir adet kalemlik. Bir adet de kolonya mandalinalı. Bakın önemli olan nokta bu. Mandalinalı olması. Yasemin kolonyası da olur, mandalina kolonyası da olur. Yani sınav çantanızda bulunması gereken. <laughs> Ya cidden çok yoğunum ve yorgunum şu aralar. Şimdi denememi kontrol edeceğim. Gittiğim dershanede her cuma günü sınav alıyoruz. Burada ben varım.